İstanbul Bahçelievler'de bir diş tedavi kliniği olan diş hekimi kadın sevgilisi yüzünden kabusu yaşıyor. Evli ve sabıkalı dolandırıcı çıkan adam kadına yapmadığını bırakmadı efendim. Dolandırıldı, kliniğine icra geldi, hırsızlıkla suçlandı. 60 milyon lira dolandırılan talihsiz kadın şimdi hukuk savaşı başlattı.
Kendini bekar olarak tanıtmıştı. 50-60 milyonluk bir dolandırıcılık mevcut.
Bir ilişki yaşadı, başına gelmeyen kalmadı. İddiasına göre gönlünü kaptırdığı adam bekarım dedi ancak hem evli hem dolandırıcı çıktı. Dahası onu icralık bile etti.
Bir anda icra memurları geldi. Ben neye uğradığımı şaşırdım.
İstanbul Bahçelievler'de diş tedavi kliniği olan talihsiz kadının başına gelenler tıbbi malzeme ticareti yaptığını söyleyen adamla tanışmasıyla başladı. İkili bir süre sevgiliydi ta ki şüpheler oluşuncaya kadar.
Kendisi sık sık yurt dışına gidiyorum diyordu. Beni aldattığından şüphelenmiştim. Fakat kesinlikle evli olduğunu bilmiyordum.
33 yaşındaki kadın şüphelerini bir süredir birlikte olduğu adama söyledi ama karşı taraf sahte kimlik göstererek durumu yalanladı. Buna da inanmayan kadına evlenip boşandığını söyledi.
Bana boşandığına dair bir evrak attı. Fakat evrakta boşanmamış olduğu yazıyordu.
Bu gelişmeden sonra ilişkileri bitti ama iddiaya göre eski sevgilisi durmadı. Kendi şirketine gelen icrayı genç kadının kliniğine yönlendirdi.
Bir senet olduğunu, o senette borçlu olduğunu, aynı zamanda kefil olduğunu fakat adresi benim şirketim yazdığı için buraya gelmek zorunda olduklarını söylediler.
Genç kadına yapılanlar bunlarla sınırlı kalmadı. Bu defada psikolojik sorunlarından dolayı diş hekimliği yapmaya uygun olmadığını CİMER'e bildirdi.
Ben psikolojik bazı destek aldığım için orada oluşan hastane raporlarımı kullanarak, CİMER'e şikayette bulunarak ilçe sağlık memurlarının kliniğime basmalarına neden oldu. Ondan bir şey çıkmadı çünkü böyle bir şey yok, yalan.
Genç kadın şikayetçi olduğundaysa bambaşka bir gerçekle karşılaştı. Uzun zamandır birlikte olduğu adamın dolandırıcılıktan suç kaydı vardı. Parasını istediğinde ise nakitim yok diyerek 5 milyonluk çek yazdı. Sonrasında kendi verdiği çeki çalındı diye ihbar etti.
Bu çekleri ben hırsızlıkla aldığım suçlamasıyla beni savcılığa şikayette bulundu fakat buradan bir sonuç alamadı.
Her şey üst üste geliyordu. En büyük şokuysa kliniğe gittiğinde öğrendi.
Adıma düzenlenmiş bir şirketten 100 bin euroluk bir fatura vardı. Kesinlikle böyle bir mal almadığım halde böyle bir fatura düzenlenmişti.
Uzun uğraşlar sonucu fatura iptal edildi. Diş hekimi kadın yaşadığı bu olayları yargıya taşıdı ve hukuk mücadelesi başlattı.
Ben tamamen savcılığın aktif olarak çalışmasını bekliyorum ve en azından bir adli kontrol konulmasını ve bu olayı takip edilmesini istiyorum.